Uniform Lima Tango 09 pisti kavşak kalkışı serbest. 130 dereceden 10 knot, kalan pist uzunluğu 900 metre.
130 dereceden 10 knot, kalan pist uzunluğu 900 metre. Alındı efendim, teşekkürler.
Charlie Charlie Victor esas uçak tam iniş.
Charlie Charlie Victor son yaklaşmayı ikaz.
Son yaklaşma ikaz Charlie Charlie Victor.
Tırmanmaya devam.
Çok iyi abi. 70 knot, her şey çok iyi.
Aynen.
Flap 1 değil mi?
Flap 1.
Charlie Charlie Victor 09 pisti iniş serbest. Rüzgar 0.90 ile 240 derece arası değişken, 6 maksimum 10 knot.
Al istiyorsan flap'ını abi.
Rüzgar bilgisi alındı. 09 pistin iniş serbest Charlie Charlie Victor.
Uniform Lima Tango Belevi 2000 feet çıkışı ikaz.
Belevi 2000 feet çıkış ikaz edilecek efendim. Uniform Lima Tango.
Flap'ını al istiyorsan abi.
Efes Charlie Bravo Sierra, taksi müsaadesi.
Aynen.
Charlie Bravo Sierra transponder kodunuzu 0706 bağlayın.
Transponder 0706 Charlie Bravo Sierra.
Böyle gidip böyle mi gidiyoruz?
Şöyle. Şu ikisinin arasından 2000'i geçmeyeceğiz.
Charlie Bravo Sierra 09 Delta bekleme noktasına Eko yoluyla taksi serbest.
Tabii.
Eko yoluyla 09 Delta bekleme noktasına taksi serbest Charlie Bravo Sierra.
Gazın şeyini al istiyorsan bir tık abi. Heh.
Zaten 5000 tırmanıyor. Yani şey tırmanmıyor.
Evet, tamam.
Efes Charlie Charlie Victor.
Charlie Charlie Victor devam.
Berk Bey yaklaşık 6-7
Isılarımız güzel.
Evet.
knot'a kadar arka rüzgar var.
1000 feet tırmanıyoruz.
Arkadaşlara isterseniz bilgi verin.
80 knot.
Aynen. 80 knot ideal tırmanma hızı diyor zaten.
Anlaşıldı hocam, bilgi için teşekkürler.
Flapsız.
Evet.
360 derece şu an zaman zaman tarıyor rüzgar, maksimum 10 knot'a kadar.
Dönüyor hava aşağıda.
Anladım. Şu anda da palye seviyesinde sıfırladı.
Anlaşıldı.
Efes Bravo Sierra. Ne tarafa taksi yapalım hocam?
Bence geç düz uçuş abi. Yavaş yavaş oraya gidene kadar 2000 oluruz.
Bravo Sierra 09 Delta bekleme noktasına devam edin.
Ayağın solda.
Evet.
Hakim rüzgar doğu ve güneydoğulu 5 maksimum 10 knot civarı.
Çok hassas.
Anlaşıldı.
Evet.
Arka rudder büyük.
Delta'ya devam ediyoruz. Charlie Bravo Sierra.
Çok hassas. Şimdi öbürkünde kablolu olduğu için şeye alışmışsın.
Evet, birazcık
Efes Kule Tango Charlie
Ayağını biraz koymaya
sert.
Uniform Kilo
alışmışsın.
Evet, sert tutuyoruz.
Yankee 09 pist için taksi müsaadesi.
Ondan.
Uniform Kilo Yankee transponder kodunuzu 0757 bağlayın.
Anlaşılmadı, tekrar alabilir miyiz?
Transponder kodunuzu 0757 bağlayın.
Transponder 0757
Lodos.
Tango Charlie Uniform Kilo Yankee.
Uniform Kilo Yankee 09 Delta bekleme noktasına Eko yoluyla taksi serbest.
Üstten kanata alışıksın zaten değil mi?
Evet evet. Ben ama alttan da çok
Yan bayağı.
Delta Victor November Echo Romeo taksi serbest olarak aldık.
kullandım. ULK alttandı ya.
Uniform Kilo Yankee taksi.
ULK.
ULK var diye bizim bir önceki uçak.
Charlie Charlie Victor, Bravo'dan terk ediş, Apron'a taksi serbest.
Onu ben size sadece şeyi hatırlıyorum.
Bravo'dan terk edişte apronlu taksi serbest.
O Sting ULK mıydı o?
Çalışma için teşekkür ederiz Charlie Charlie Victor.
ULK. O alttan kanattı.
Ben teşekkür ederim, hoş geldin.
Evet. Sen de uçuş saatine kadar Ramazan.
Ben de 300'e yakın.
Wow. Bayağı uçmuşum be birader.
Evet. PPL ile birlikte 300 oldu.
Şu anda PPL'desin değil mi? PPL.
PPL de var evet. Evet 2000 buradan sonra düz uçuş abi.
Aynen. Hala tırmanıyor arkadaş.
Pasporunu istiyorsan. Karşıdan 2500'e gelen yok da.
Tam kestim zaten. Sağ yakıtı kullanıyoruz.
Evet abi. 4300 RPM gayet güzel.
Tutunuyor.
Evet. 80 knot çok güzel uçuyor. Şimdi buradan abi şu istikamet evet.
Belevine doğru. Aynen.
Belevinde
Uniform Kilo Yankee uygun olduğunuzda yol boyu irtifa ve tahmin alabilir miyiz?
Sola basıyorsun. Sola rudder veriyor Ramazan.
ben veriyor mu? Tamam abi.
<laughs> Yok canım.
Özür dilerim.
Sadece bilgi veriyorum.
Evet evet.
Efes güzel günler. Tango Charlie Uniform November Bravo.
Uniform November Bravo, iyi günler.
1 numaralı park yeri motor çalıştırma müsaadesi.
Uniform November Bravo, motor çalıştırma serbest.
Bunun arkasından bence Belevi'yi abi söyle.
Altimetre 1017.
Kontrol haricini söyle.
1017 motor serbest.
Geldik.
Uniform November.
Burası mı?
Belevi bak bura. Bak bura Belevi.
Tamam. Tamam.
Şu anda Edremit için tahmini 14.00 lokal olur.
Buradan şöyle abi sola doğru.
Maksimum 5500 feet Uniform Kilo Yankee.
Hala konuşuyorlar.
Teşekkürler.
Geç sola doğru dönüşe başla bence abi inceden.
Tamam.
Şuradan rüzgar vuruyor. Şöyle atalım kendimizi oradan yürüyelim.
Efes Eflak 22 iyi günler.
Burası çok güzel. Çok da yumuşak gidiyoruz.
Tamam öyle gidelim.
Aren istasyonu tekrar edin.
Eflak 22 efendim, sahil güvenlik helikopteri yaklaşık 050 10 mil 3000 fitte çalışma yapıyorum. Genel kuzeydoğu istikametinde alçalarak devam edeceğim.
Eflak 22 anlaşıldı. Çalışma bölgesi neresi olacak?
Menderes Meydanı güneydoğusu yaklaşık 25 mil içerisinde 3000 fit altında çalışmalarımızı icra ediyorduk. Bu son alçalmadan sonra Gaziemir Meydanı'na doğru dönüşe devam edeceğiz.
Eflak 22 anlaşıldı. Şu an arkanızda 4 millerde bir trafiğimiz var. Torbalı Menderes'e devam ediyor. Dönüşte olursanız müteyakkız olun.
Anlaşıldı efendim. Trafiği takipteyiz Kas'tan.
Şöyle abi.
Efes Tango Charlie Uniform Lima Tango. Belli üzeri 2100 feet kontrol aracı efendim.
Uniform Lima Tango 134 2 ile temas kurunuz, iyi uçuşlar.
134 ile temas kurulacak. Teşekkür ederim efendim Lima Tango. 4400 devirde ekonomik 80 knot, 85 knot.
Çok güzel gidiyor.
Bu adamın sevdiği bu. Bak şu anda mesela trimi bir tık fazla kaçırdım. Hemen
Charlie Bravo Sierra Delta bekleme noktası piste giriş müsaadesi.
Evet.
ben de.
Charlie
Çok stabil.
Ben de.
Bravo Sierra 09 pistine girişe backtrack serbest.
Piste giriş elektrik serbest Charlie Bravo Sierra.
Gayet güzel.
Mutabık.
Ben öyle çok sert hamle sevmiyorum abi.
<laughs> Abi istediğini yap.
Yok yok.
Metal uçak.
Evet. Gazı sağa doğru mu abi?
Sağ artıyor, sol azalıyor.
2000 fite çıkalım değil mi?
Tamam.
Bir video alayım mı? Şöyle şey çekeyim bir tane şöyle.
Çek çek. Bende. Hatta uçak kalkarken çek. Biraz bekle.
Daha güzel olur da. Tamam.
Ben de burnu biraz ezerim.
Uniform Lima Tango FM Gaziemir'de meydan turunda trafik yok. Batıdan devam edebilirsiniz. Rüzgar altı serbest, esas bacak dönüşü ikaz.
Yok.
Rüzgar altına devam ediyoruz efendim.
Düzeltiyorum. Doğudan devam edebilirsiniz efendim rüzgar altına.
Doğudan rüzgar altına devam ediyorum Lima Tango.
Bulunduğumuz yer değil mi? Batı orası, doğu burası.
Menderes Tower, Sun Express 2 Yankee Juliet, passing 16, entering 16 right.
Bir tane daha,
Var mı bir tane daha?
Taxiing to Papa.
bir tane daha var.
Sadece continue taxi, advise when full ready.
Biri yok işte.
Ha, okey. Evet.
Continue taxi, when called, we are ready. Sun Express 2 Yankee Juliet.
Biraz biraz ince ince gazı al istiyorsan abi. Gayet güzel gidiyoruz.
34.2, Sun Express 2 Yankee Juliet.
Bence dönmeyelim daha ya.
Uniform Lima Tango kalkıştan sonra son yaklaşma ikaz. 200 dereceden 10 knot.
Ben söylüyorum. Kalkıştan sonra son yaklaşma serbest olacak. Rüzgar bilgisi alındı. Uniform Lima Tango. Birazcık geç abi. Biraz geç kalkmasını bekleyelim.
Aynen.
Bir gazı komple al.
O giremedi kalkamadı mübarek.
Efendim?
Giremedi kalkamadı diyorum.
Evet. Yavaş yavaş sola doğru abi. Çok çok uzağız. Gayet güzeliz. Birazcık abi sola. Onun da rüzgarı olabilir.
Onun rotoru olabilir.
Bir orbit atalım.
Aynen. İzin vermiyor çünkü yani. Ayağın solda.
Ben bilerek yapıyorum da dönsün, rahat dönsün diye abi. Şöyle birazcık düz gidelim. Tam oturalım son yaklaşmaya.
Tamam.
Aç gazını abi. Evet, alet kalkıyor. Hem rüzgarı da geçsin. Daha rahat oldu değil mi?
Aynen. Aynen. İzmir üzerinde dönüyoruz. Güzel işte, ne güzel.
Güzel. Evet, evet. Bak şey optimum.
Aynen.
Çekeyim mi sana onun fotoğrafını?
Çek.
Gaziemir üzerinde turladık. Abi dön.
Dönüş tamamlıyorum.
Evet. Tamam, kalktı. Bir tane daha alet var gibi görüyorum ama yok.
Yok yok.
Tamam. Şuraların üzerinde son yaklaşma anonsunu verebilirsin. Burası 400 fitte abi, bilgine.
Tamam. Şu an glide'ın alıştım zaten ya. Sorun yok.
Evet. İyi. Rüzgar da gitti. Onun rüzgarı da gitti. İstiyorsan abi son yaklaşma anonsunu yap.
Aynen.
1.6 sol, 1.6 sol pist için son yaklaşmadayız.
Adnan Menderes Tango Charlie Uniform Lima Tango. 1.6 sol pist için son yaklaşmadayız efendim.
Lima Tango 210'dan 10 touch and go serbest.
210'dan 10 touch on serbest alındı. Teşekkürler.
Abicim şu an sen 600 fitte olduğunu düşün. Çok da güzel gidiyorsun. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Koyarsın tekeri.
Menderes Kule, iyi sabahlar dileriz. Sun Express 1 Romeo Charlie.
Flap birini yap istiyorsan. Yani şu an iniş şeyini, prosedürlerini uygula.
Approaching Foxtrot.
1 Romeo Charlie, advise when
Tabii tabii.
Hızın ama flap hızı değil.
full ready and hold short.
Heh.
Advise when ready, request full length, Sun Express 1 Romeo Charlie.
Tamam. Çok güzel koyacaksın tekeri abi.
Continue Papa.
Hiçbir şey yok.
Continue, Papa, thank you.
Tertemiz.
Aynen öyle görünüyor.
Kalktık soldan. Al gazı bence. Al gazı, al gazı.
Yok yok, gerek yok. Şeyi atlamaya çalışıyorum.
Ha, threshold'u ikinci siyah koyayım istiyorsun.
Evet.
Ama sen biliyorsun. Gayet iyisin. Ha. Videonu alayım mı?
Alıyor herhalde.
He, iyi o zaman.
Hoppa.
İki tane uçak bekletiyorsun. Kaptan.
Tebrik ediyorum. Çok güzeldi abi. Eline sağlık. Buradan bizi sola atacak.
Tamam.
Zannediyorum öyle.
Efendim?
Sağda kalalım. Pist üzerinde kalalım abi.
Tamam.
Heh. Biraz önceki uçağın rüzgarını yedik.
Geldik. Diyorum.
Biraz gazını al istiyorsan bence abi. Evet. Süper. Çift flap.
Tabii.
Daha iyi çöksün ha.
O da değil. İstediği bu. Üçüncü flap kısa, kısa iniş. 3 flap var. Çok güzel. Hava sakin.
Evet. Hızı bence biraz daha iki flap için yükseksin abi. 60.
Yok, 70 istiyor.
Ha, 70 mi istiyor bu?
Tabii tabii.
Bilmiyorum tabii, doğru. Gayet iyisin. Oturttun abi.
Bunun flapı
Diğerlerine göre farklı. Tabii.
evet 5, 15, 35.
Ha, anladım.
Gülü, ha gördüm.
Hafif sağdan alacağız.
Aynen.
Çok güzel abi. Dediğin yere koyacaksın tekeri. Evet, eline sağlık.
Charlie Charlie Sierra 27 Alfa bekleme noktası piste giriş müsaadesi.
Süper dedi abi.
Charlie Charlie Sierra 27 pistine giriş serbest.
Çok rahat indi.
Kalkışa hazır oluş ikazı.
Piste giriş serbest, kalkışa hazır oluşu ikaz edilecek Charlie Charlie Sierra.
Tango Charlie Uniform Lima Tango, mümkünse Charlie'den terk edebilir miyim efendim?
Mutabık Uniform Lima Tango Charlie terk edişte Eko yoluyla Apron'a taksi serbest.
Eko yoluyla Apron'a taksi serbest alındı efendim. Teşekkürler.
Abi süperdin. Tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel bir uçuş olmadı mı ya?
Charlie Charlie Sierra kalkış için hazır.
Güzel, temizdi, çok temizdi.
Evet, evet.
Charlie Charlie Sierra, rüzgar 240 ila 300 derece arası değişken 10, maksimum 14 knot, 27 pisti kalkış serbest.
Rüzgar bilgisi alındı, 2-7 kalkış serbest Charlie Charlie Sierra.
Hava şu anda beklediğimden iyi çıktı ya.
Evet, hava çok güzeldi. Biz de güzeldik.
Açık klimaları.
Yapılan her şeyi yaptık.
Aynen.
Yapılması gereken her şeyi yaptık.
Şu anda Lodos bekliyordum ben ama gayet iyiydi.
He, öğlene. Hmm. Ama senin bu uçak her yere iner be abi. Görmüyor musun?
Yani oyuncak.
Aynen öyle. Charlie'ye 200 metrem vardı ya. 150 metrem vardı.
Ya iki flap.
Evet.
Flap'ta
Tam oturuyor. Tam stol.
<coughs> Stall drag denen uçak işte.
Havada da güzel.
Bu oymuş yani. Stall denen uçak buymuş işte. Yapıyor da yani.
Ben bir tane buraya Garmin ya da hani chartları, evet, oraya mı yapacaksın? Çok güzel olacak ama abi o zaman.
Ben <laughs>
Çözeceksin ama işi. Ondan sonra bitti.
Charlie Charlie Sierra, yaklaşma ILS için söz veremiyor ancak yardımcı olmaya çalışacaklar trafik durumuna göre.
Çözdüğünde her yere uçarsın.
1.6 için 3000 fite tırmanışla Menderes yaklaşma 134 2 ile temas edin.
Charlie'nin giriyor.
3000 fite tırmanış serbest, 134 200'e temas edilecek Charlie Charlie Sierra.
Bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkürler.
İyi biz abi uçtuk. Görüyorsun değil mi? Vermedi bak. ILS'i vermedi.
Uçak kanatlı uçak.
Evet hemen tık veriyor.
Tak diye giriyor.
Evet. Abi çok teşekkür ediyorum her şey için. Çok güzeldi. Sağ olasın.
Hoppa! Parka aldık. Tak tak tak.
Tık tık.
Gazı kestik.